Ulûm-u Ali'yi okumadan doğrudan doğruya Kur'an'ın yüksek ilimlerine geçiş. Onun için, evet, onun için bunu şeyidir.
Seyr, seyr, seyr olan bu adına kısa ve istikametli yol göstermek merhamet ilahinin şenidir.
Onun için ehli dalaletle zandaka ceryanı, dinsizlik, masonlar, vay bizim halimize deyip Risale-i Nur kalırsa böyle bir ders umumi olarak bir de anlaşılırsa bizim işimiz biter. Ne yapıp yapıp o nurculuğu ezmeliyiz diye hücuma başladılar. Hala hücum devam ediyor.
Yani bunun sebebi bu yani, değil mi?
Esas sebebi bu.
Bunca zamandır değil mi?
Evet.
Karşı tanı mahkeme.
Halbuki da şeyler var, dini cemaatler var, tarikatlar var, hepsi var.
yüz altmış maddeye giriyorlar üstelik.
Evet, bin mahkeme yürüttü. Yani nurculuk bizim üzerimizde. Bin mahkeme dünya tarihinde yok.
O zaman NURCULUK çok kuvvetli.
İslam tarihini bırak da dünya tarihinde yok. Bin mahkeme oldu mu bir mesele hakkında?
Bu korkudan geliyor değil mi?
Çok çok.
Çok korku.
Evet çok. Biz bunu yazdık, bin mahkemeyi paşalara gönderdik. Özel adreslerine.
Hangi paşa?
altmış ihtilalindeki bütün paşalara, paşa geçen seksen seksen
altmış mı seksen mi?
Bu kitapları da gönderdiniz siz değil mi?
kitapları gönderdik.
Dünya tarihinde emsalsiz bir hadise.
Bir hadise diye. Şöyle bir kitap yazdık, gönderdik.
Yani emin ellere mi gitti abi?
Özel adreslerine gönderdik. Çok cici bir şeyle, ambalajla özel adreslerine gönderdik. Evet, Neşriyat Evi namına. Ve paşalardan birisi çok fazla eyvah dedi, bu şekilde bizim paşalar da Risale-i Nur'un e, güzelliğini görecek. Endişelendi. Mahkemeye verilmesi için şiddet gösterdi. Televizyonlarda kitap gösterildi, bahsedildi. Nihayet mahkemeye verildi. Mahkemede de Suphi, Suphi Dönmezer mi ne?
Normal, he.
Meşhur bir profesör, o da solcu. O da ona damarına dokundu. Kitaba baktı. Siz dedi hani ya seksen ihtilalini yapanlar anarşiyi şey yapmak için geldik diyorsunuz, önlemek için geldik diyorsunuz. Kitap bütün kuvvetiyle anarşiyi önleme esasına dayalı ders veriyor. Siz de kitabı mahkemeye veriyorsunuz. O zaman sizin gayenizin e, zıttı oluyor bu anarşiyi önlemek. Siz anarşiyi getirmek mi istiyorsunuz? Ki anarşiyi önlemek isteyen kitabı mahkemeye veriyorsunuz diye bir, bir, bir rapor veriyor.
Niye o kadar?
<laughs> Raporu da e, mahkeme reisi tutuyor, aynen kararnamede yazıyor. Suphi Bey'in şeyini.
Siz de yazsanız onu.
Biz de bunu şeye ilave ettik.
Kitaba.
Kitaba ilave ettik. Karar, karar kitabına.